Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk takımı hakkındaki iddialara sert yanıt verdi. Futbolcuların gece hayatına ilişkin çıkan iddiaları yanıtlayan Buruk, bir ayda dokuz on maç oynadık. Ne benim ne de futbolcuların nefes alacak hali bile yok. Kazanınca ses çıkmaz ama kötü sonuç alınca da her kafadan bir ses çıkar dedi. Herhangi bir krizde olmadıklarını söyleyen tecrübeli çalıştırıcı, Ocak'tan beri on yedi maç oynayınca yorulduk. Mental açıdan hırpalandık. Sakatlıklar arka arkaya yaşandı. Artık tek maç haftalarına geldik. Kısacası en zor süreci atlattık ifadelerini kullandı. Sosyal medyadaki Okan Buruk istifa hashtaglerine değinen Buruk, onları yazanların büyük çoğunluğu Fenerbahçe taraftarıdır. Galatasaray taraftarı beni bilir, beni sever. Şampiyon olduğumuzda bunları yazanları göreceğiz açıklamasında bulundu.
E, oyun içerisinde ne kadar baskı olduğu yüzünden çok belliydi.
Yağmur yağıyor, maç kaybediyoruz. Kramponlarımız kayan durumundan geldik buralara. Rakip nerede oynuyordu? Başka sahada mı? yedi otuz. Kusura bakmayın, ben biraz şöyle oturarak fazla konuşamıyorum. Yani on santim direğin eni buraya deyince hepimizi mutlu ediyor. Ne yapalım, üç tane top direkten döndü. La içeri atamadın. Aynen. Şanssızlık, talihsizlik, hayır. Beceriksizlik, yeteneğimiz müsaade değil veya konsantre değildik. Gol vuruşunu yapamadık. Dolayısıyla ben oynanmasından ve mümkünse yedi günde daha da fazla oynamasından yanayım. Ya yoksa ne yapalım? Dünyada olmayalım mı? Avrupa'da olmayalım mı? Ya yıllarca şikayet ettiniz lan, burada eleniyoruz. Bulgar'ı geçemeyen diye bir şey vardı. Bulgaristan'ın ötesi diye bir cümle vardı. Bize söylendi o.
İki sene önce dedim ki ilk geçen sene pardon. İlk ayrılacak hoca Şenol Güneş demiştim. Ondan bir sene önce e, bu Trabzonspor bir Yugoslav bir antrenör getirmişti. Hırvat mı ne Bjelica.
Şeye git,
İlk ayrılacak hoca demiştim. Evveli Valerien Ismael için. Bak dört büyük takım içerisinde İlk ayrılacak hoca Okan Buruk olur.
Mourinho?
Ya Mourinho'nun iki yıllık mukavelesi, bak bir şey söyleyeceğim. Niye biliyor musun?
Abi Türkiye bura.
Artık ben oldum diyor Okan Buruk.
Yok öyle bak şimdi ona, ona geleceğim zaten. Ben oldum diyorsa bitti yani.
Ben daha önce burada bağırdım. seksen dakika Zaha'yı izlemek istemiyorum dedim. Ya şunu söylüyorum, ben seksen dakika Zaha'yı izlemek istemiyorum. Okan! Okan! İzlemek istemiyorum. Zaha'yı gönderdim. Okan sıra sende. Nelson da gidiyor, sen de gidiyorsun. O sağ bekteki çocuk da gidiyor Okan.
Okan Hoca, Okan Hoca, Okan Hoca. Oku, o, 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 maçı okuyamıyor, okuyamıyor. Orada okuyorum. Dellendim ben, dellendim. Otur.
Kaleye bir tane Muslera denen bir adam var. Vefa, vefa, vefa. Vefa bir yere kadar. Yeter artık ya.
Adam hiçbir şey, her gelen yiyor ya. Her gelen yenmez ya. Yani yirmi şutun on beş tanesini yersin ya. beş tane tutarsın en azından, değil mi?
Daha iyi bir Galatasaray'ın dönüşünü bekliyoruz.
Teşekkür ederiz abi.
En büyük cimbom.
Dakika altmıştan sonra yetmişten sonra değişiklik yaparsan bu iş olmaz.
Bak.
Nedir?
Kime yenildik göstereceğim şimdi. Görüyorsun değil mi? R F S oyun simülatörü çıkıyor ya. Sen bana ne anlatıyorsun? Adamı Google tanımıyor diyorum Hakan.
Okan Hoca, Okan Hoca, Okan Hoca. Oku, oyu, oku, oku, maçı okuyamıyor, okuyamıyor.